İki yoldan çözelim. Birinci yol, normal aklımıza gelen çözüm yolu bu tarz sorularda ne yapılır? Paydanın eşleniğiyle çarpılır pay ve payda. Payda da üç eksi kök üç olduğu için üç eksi kök üçün eşleniği nedir? üç artı kök üçtür. altı çarpı kök üç eksi bir çarpı üç artı kök üç bölü ikisinin çarpımı nedir? dokuz eksi üçten altıdır. altıları sadeleştiririz. Şimdi kök üç eksi bir çarpı üç artı kök üçü bir bir üzerine dağıtacağız. Kök üç çarpı üç, üç kök üç. Kök üç çarpı kök üç artı üç. Eksi bir ile çarptığımızda ifadenin aynısı, ancak işaretler değişmesi gerekir. üçler birbirini götürür. üç kök üç eksi kök üç de nedir? iki kök üçtür. İkinci yol, ikinci yolda biraz daha kısa bir yol izleyeceğiz. altı çarpı kök üç eksi bir bölü üç eksi kök üç de paydadaki ifadeyi şöyle yazabiliriz. Kök üç parantezini aldığımızda kök üçte neyi çarparsak üç olur? Kök üçü çarparsak üç olur. Onun için çarpanlarını ayırırken bu ifadeyi ilk sayı kök üç. Bir sonraki kök üçün kendisi olduğu için eksi bir. altı çarpı kök üç eksi birdi pay. Şu ifadeler sadeleşir. Çarpma işlemi olduğu için şunlar. altı bölü kök üç. Şimdi kök üçün eşleniğiyle çarpalım. altı kök üç bölü üç. Sadeleştirirsek iki kök üç bulunur bu yolla da.